Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan Nasrımıza hitap eden Tefsiri Risale-i Nur Külliyat'tan İman ve Küfür Muvazeneleri sayfa 49 12. Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayran kesira. Bakara suresinden kime hikmet verilmişse işte ona pek çok hayır verilmiştir. Evet. Cenab-ı Hak sizlere de bize de hikmet hakikisinden ihsan eylesin. Amin. Ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayran kesira. İkinci esas. Kur'an-ı Hakîm'in hikmeti, hayatı şahsiye verdiği terbiye ahlakiye ve hikmeti felsefenin verdiği derslerin muvazenesi, kıyaslaması. Felsefenin halis bir tilmizi bir firavundur. Fakat menfaati için en hasis şeye ibadet eden bir firavunu zelildir. Her menfaatli şeyi kendine Rab tanır. Hem o dinsiz şakirt mütemerrit, inatçı ve muannittir. Fakat bir lezzet için nihayet zilleti kabul eden miskin bir mütemerrittir. Miskin bir, tembel bir mütemerrittir. Kafasının dikine giden yani. Şeytan gibi şahısların bir menfaati hasise için ayağını öpmekte zillet gösterir deni bir muannittir. Alçak deni bir muannittir, inatçıdır. Hem o dinsiz şakirt cebbar bir mağrurdur. Fakat kalbinde nokta istinat bulmadığı için zatında gayet az ile aciz bir cebbarı hotfuruştur. Kendini beğenmiştir. Hem o şakirt menfaatperest hodendiştir ki gaye himmeti nefis ve batnın ve fecrin hevesatını, şehevi hevesatını, tatmin ve menfaati şahsiyesini bazı menfaati kavmi içinde arayan dessas bir hodgamdır. Evet, felsefe böyle. Ama hikmeti Kur'an'ın halis tilmizi ise bir abdir. Ama hikmeti Kur'an'ın halis tilmisi ise bir abdir. Allah'ın kuludur. Fakat azam-ı mahlukata da ibadete tenezzül etmez. Hem cennet gibi azam menfaat olan bir şeyi gaye ibadet kabul etmez bir abdi azizdir.
Yani Allah rızası için, Allah emrettiği için yapar. Hem hakiki tilmizi mütevazidir, alçak gönüllüdür. Selim, halimdir, yumuşak huyludur. Fakat fatırının gayrına, daire-i izni haricinde ihtiyar ile tezellüle tenezzül etmez. Hem fakir hem zayıftır. Fakr ve zaafını bilir. Fakat onun maliki kerimi. Ona iddihar ettiği uhrevi ahiret servet ile müstağnidir, zengindir. Ve seyyidinin nihayetsiz kudretine istinad ettiği için kavidir, kuvvetlidir. Hem yalnız li vechillah, rıza ilahi için, fazilet için amel eder, çalışır. İşte iki hikmetin verdiği terbiye iki tilmizin muvazenesiyle anlaşılır. Evet, bir nefis hesabına çalışıyor, biri Allah hesabına çalışıyor. Nefis hesabına çalışan mağlup olmaya, Allah hesabına çalışan galip olmaya muktedirdir. Üçüncü esas, hikmet-i felsefe ile hikmet-i Kur'aniyenin hayat-ı içtimai beşeriyeye verdiği terbiyeler sosyal hayata. Ama hikmet-i felsefe ise hayat-ı içtimaide nokta istinadı, dayanak noktası, kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir, düsturu hayatı cidal, boğuşmak tanır. Cemaatlerin rabıtasını, bağını unsuriyet, milliyetçilik, menfi milliyeti tutar. Semaratı, meyvesi ise hevesat-ı nefsaniye tatmin ve hacat-ı beşeriyi tezcittir. Halbuki kuvvetin şeni tecavüzdür, haddi aşmaktır. Başkasının hukukunu zayi etmektir. Menfaatin şeni her arzu-i kafiye, her arzu-i kafi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Düsturu cidalin şeni, boğuşmanın, düsturu cidalin şeni çarpışmaktır. Unsuriyetin şeni özelliği milliyetçiliğin başkasını yutmakta beslenmek olduğundan tecavüzdür, ırkçılığın. İşte bu hikmettendir ki beşerin, insanlığın saadeti selb olmuştur, zayi olmuştur. Kaldırılmıştır. Ama hikmeti Kur'an'ı ise nokta istinadı kuvvete bedel hakkı kabul eder. Gayede menfaate bedel, fazilet ve rıza ilahi kabul eder. Hayatta düsturu cidal yerine boğuşmak yerine düsturu teavünü, yardımlaşmaya dayanışmayı esas tutar. Cemaatlerin rabıtalarına, bağlarında unsuriyeti, milliyet yerine, ırkçılık yerine rabıtayı dini, dini bağlılığı ve sınıfı ve vatani kabul eder. Gayatı, hevesatı nefsinin tecavüzatına set çekip, ruhu maliyata teşvik ve hissiyat ulviyesini tatmin eder ve insan kemalatı insaniyeye ve insanı kemalatı insaniye, insaniyetin kemalat noktasına sevk edip insan eder. Evet, insanı insan etmek ne kadar mühim. Hakkın şeni ittifaktır, dayanışmadır, birlik beraberliktir. Faziletin şeni tesanüddür. Düsturu teavünün şeni özelliği birbirinin imdadına yetişmektir. Birbirinin imdadına yetişmektir.
Dinin şeni uhuvvettir, kardeşliktir, incizaptır, bağdır, bağlılıktır. Nefsi gemlemekte, bağlamak, ruhu kemalata kamçılamakta, serbest bırakmanın şeni özelliği saadeti dareyndir, cennettir. 13. sözün ikinci makamı. Bismillahirrahmanirrahim. Cazibedar bir fitne içinde bulunan ve daha aklını kaybetmeyen bazı gençlerle bir muhaveredir. Bir kısım gençler tarafından şimdiki aldatıcı ve cazibedar levhiyat ve hevesatın hücumları karşısında ahiretimizi ne surette kurtaracağız diye Risale-i Nur'dan medet istediler. Ben de Risale-i Nur'un şahs-ı manesi namına onlara dedim ki, kabir var, hiç kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek. Oraya girmek için de üç tarzda üç yoldan başka yol yok. Birinci yol o kabir, ehli iman için bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. Cennet saraylarını seyredecek bir menzil. İkinci yol, ahireti tasdik eden fakat sefahet ve daralette, imansızlıkta ve günahlarda gidenlere bir hapsi ebedi ve bütün dostlarından bir tecrit içinde bir hapsi münferit, yalnız başına bir hapis kapısıdır. Öyle gördüğü için, gördüğü ve itikad ettiği ve inandığı gibi hareket etmediği için öyle muamele görecek. Üçüncü yol, ahirete inanmayan ehli inkar ve dalalet imansızlar için bir idam ebedi kapısı. Yani hem kendisini hem bütün sevdiklerini idam edecek bir dar ağacıdır. Öyle bildiği için cezası olarak aynını görecek. Bu iki şık bedihidir, delil istemiyor. Göz ile görünür. Madem ecel gizlidir, her vakit ölüm başını kesmek için gelebilir ve genç ihtiyar farkı yoktur. Elbette daima göz önünde öyle büyük dehşetli bir mesele karşısında bir içeri insan o idam ebedi, o dipsiz nihayetsiz hapsi müferidden kurtulmak çaresini aramak ve kabir kapısını bir alim bakiye, bir saadet ebediye ve alemin nuru açılan bir kapıya kendi hakkında çevirmek hadisesi olayı o insanın dünya kadar büyük bir meselesidir. Bu kat'i hakikat bu üç yol ile bulunduğunda ve bu üç yolun da mezkur üç hakikat ile olacağını ihbar eden, haber veren 124 bin muhbir-i sadık peygamberler aleyhisselam, ellerinde nişaneye tasdik olan mucizeler bulunan enbiyalar aleyhisselam ve o enbiyaların aleyhisselam haber verdikleri aynı haberleri keşf ve zevk ve şuhud ile tasdik eden ve imza basan 124 milyon evliyanın kuddüsü ruhu radıyallahu anh ecmaîn, aynı hakikati şehadetleri ve had hesaba gelmeyen muhakkiklerin, tahkik edicilerin katı delilleriyle o enbiya aleyhisselam ve evliyanın verdikleri aynı haberleri aklen ilmel yakın derecesinde ispat ettikleri.
Evet, onlardan birisi Risale-i Nur'dur, meydandadır muhakkiklerden. İspat ettikleri %99 ihtimali kat'i ile idam ve zindan ebediden kurtulmak ve o yolu saadete ebediye çevirmek yalnız iman ve Allah'a itaat iledir. Allah'a iman ve Allah'a itaat iledir diye ittifaken haber veriyorlar. Aynen biz de haber veriyoruz. Acaba %1 ihtimali hareket bulunan bir tehlike yoluna gitmemek için bir tek muhbirin, habercinin, ihbarcının sözü nazara alınsa ve onun sözünü dinlemeyip o yolda giden adamın endişeyi helaketten gelen elemi manevi, onu yemek iştihasını kaçırdığı halde böyle yüz binler sadık, sözüne güvenilir, yalan söylemez sadık ve musaddak muhbirlerin, habercilerin, haber verenlerin %100 ihtimalle dalalet ve sefahet göz önündeki kabir daracına ve ebedi hapsi münferidine kati sebep olduğunu ve iman, ubudiyet %100 ihtimaliyle o daracını kaldırıp o hapsi münferidiyi kapatıp şu göz önündeki kabri bir hazine ebediyeye, bir saray saadet açılan bir kapıya çeviriyor diye ihbar eden ve emarelerini ve asarlarını, eserlerini gösterdikleri halde bu acip ve garip ve dehşetli ve azametli mesele karşısında bulunan bir çare insan ve bahusus özellikle Müslüman eğer iman ve ubudiyeti olmazsa, iman ve ubudiyeti olmazsa bütün dünya saltanatı ve lezzeti bir tek insana verilse ve fani olması vasıtasıyla acaba o gözündeki her vakit oraya çağrılmasına, kabre çağrılmasına, nöbetini bekleyen bir insana verdiği o endişeden gelen elim elemi kaldırabilir mi? Sizden soruyorum. Hiç mümkün mü? Sonsuzluk ufkunda şu fani dünya bir kurtarıcı halaskar olabilir mi? Madem ihtiyarlık, hastalık, musibet ve her tarafta vefiyatlar, ölümler o dehşetli elemi deşiyorlar ve ihtar ediyorlar, hatırlatıyorlar. Elbette o ehli dalalet imansızlar ve sefahet günahkarlar 100.000 lezzet ve zevki olsa alsa da yine o manevi bir cehennem kalbinde yaşar ve yakar. Fakat pek kalın gaflet sersemliği muvakkaten geç olarak hissettirmez. Fakat ölüm hastalık yaklaştığı zaman birden hisseder. Madem ehli iman ve taat göz önünde gördüğü kabri bir hazine ebediye, bir saadeti la yezaliye, bir saadeti la yezaliye kendisi hakkında sonsuz mutluluğa kendisi hakkında bir kapı olduğunu ve o ezeli mukadderat piyangosundan milyarlar altın ve elmaslar kazanacak bir bilet dahi iman vesikasıyla ona çıkmış. Her vakit gel biletini al diye beklemesinden derin, esaslı, hakiki lezzet ve zevki manevi öyle bir lezzettir ki eğer tecessüm etse, cisimlense ve o çekirdek bir ağaç olsa O adama hususi bir cennet hükmüne geçtiği halde o zevk ve lezzet azimeyi terk edip gençlik saikasıyla o hadsiz elemler ile alüde zehirli bir bala benzeyen sefihane ve heveskârane muvakkat geçici bir lezzeti gayrimeşruayı ihtiyar eden, günahları ihtiyar eden hayvandan 100 derece aşağı düşer. Ecnebi, yabancı dinsizler gibi de olamaz. Çünkü onlar Peygamber Aleyhisselam inkar etseler, diğerlerini tanıyabilirler. Peygamberleri Aleyhisselam bilmeseler de Allah'ı tanıyabilirler. Allah'ı bilmeseler de kemalata medar bazı güzel hasletleri, özellikleri bulunabilir. Fakat bir Müslüman hem Enbiya Aleyhisselam hem Rabbini Celle Celaluhu hem bütün kemalatı Muhammed Aleyhisselam'ı Arabi Muhammed Aleyhisselam vasıtasıyla biliyor. Onun terbiyesini bırakan ve zincirinden çıkan daha hiçbir Peygamber Aleyhisselam tanımaz ve Allah'ı da tanımaz. Ve ruhunda kemalatı muhafaza edecek hiçbir esasatı bilemez. Çünkü Peygamberler Aleyhisselam en ahir ve en büyükleri ve dini ve daveti umum nevi beşer insanlığa baktığı için ve mucizatça ve dince umuma faik ve bütün nevi beşere bütün hakaikte üstadlık edip 14 asırda parlak bir surette ispat eden ve nevi beşerin insanlığın medar iftiharı övgü kaynağı bir zatın Aleyhisselam terbiye esasiyelerini ve usulü dinini terk eden elbette hiçbir cihette bir nur, bir kemal, mükemmellik bulamaz. Sukutu mutlaka mahkumdur. İşte ey hayatı dünyevenin zevkine müptela ve ensi istikbal ile istikbalini ve hayatını temin için çabalayan biçareler. Dünyanın lezzetini, zevkini, saadetini, rahatını isterseniz meşru dairedeki keyfe iktifa ediniz, helal dairesindeki. O keyfinize kafidir, helal, helal keyfinize kafidir. Haricinde ve gayrimeşru dairedeki haramdaki bir lezzetin içinde bin elem olduğunu sabık beyanatta elbette anladınız. Eğer mazi geçmiş, yani geçmiş zamanın hadisatını sinema ile hal hazırda gösterdikleri gibi istikbaldeki ahval dahi mesela 50 sene sonraki halleri bir sinema ile gösterilseydi, ehli sefahet günahı işleyenler şimdiki güldüklerine yüz binlerce nefrin ve nefret edip ağlayacaktılar. Dünya ve ahirette ebedi ve daimi sürur isteyen, mutluluğu, huzuru, su, kolaylığı isteyen iman dairesindeki terbiye Muhammedi Aleyhisselam kendine rehber etmek gerektir. Sayfa 55'te kaldık. Başka bir videoda devam edelim inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.